Psikopat. Kim? Şımarık. Ben. Zengin piçin teki. Ne iş yapar özgür çocuk? Gayrı meşhur danışmanıyım. Mutfağımız ön planda değil, gömmeli hanımefendi mutfağımız. Nasıl gömmeli anlayamadım. Sonradan gömme. Ne ayaksın oğlum sen? Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum. Kendi yaşantına bak sen. Kaç paraya mal oldu ya bu Montajı dahil 30 bin lira. Alo Arif, saat 11'de 30 bin lira para yatıracaksın. Yarın 12'ye kadar telefonunu açma, Şahali arayacaksın, kapalı tut. Sen bana klip çektirmedin ama ben sana çok güzel bir film çektim. Beni mi daha çok seviyorsun karınıma? Ben ona burada bir antrenman yaptırırım. Torunlarını anlatır. Beni büyük kumpasa getiriyorlar. Adamı adam yaparız madam. <laughs> Kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok ya. Yani. Hayırdır İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? Öyle seniz lan! Sarı iş yapar ha. Necisiniz siz? Türkiye'nin yetiştirdiği ender yetenekleriz biz. Her coşkuyu kolonlara onlara inlesin Sabahlara dayanamam Osman Aga Yapacağımız çok bir şey yok Gireceğiz abi içeriye Beyefendi siz sıra numarası aldınız mı? Benim her yerim numara lan! Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Fikir tepe çocuğuyuz biz Fikir tepe! Geç! Şampiyon düzleyici Sen ne konuşuyorsun lan değişik? Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik. Bana bak Özgür, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun. <laughs>